Hah. Abla? Ne yaptın? Rahat uyuyabildin mi gece? Başın ağrıdı mı çok? Naciye'ye mi bakıyorsun?
Han'a bakıyorum.
Han'a mı? Aa, ne yapıyor orada? Ne işi var ki? Ay kavga etmeye mi gitti yoksa abla? Aa.
Bırak ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Abla öyle deme ya. Ya yumruk yumruğa girerlerse? Biliyorsun Han'ın gözü döndü mü vallahi eyvah eyvah. Hastanelik eder adamı. Hatırlamıyor musun o eski vukuatlarını? Ay ben bir şey oldum ya şimdi. Tüh. Ne yapsak gideyim bakayım mı ben ne yapayım?
Kırsın ağzını burnunu. Hak etti o.
Abla öyle deme ya yazık. Çoluğu çocuğu varmış.
Ne yapalım çoluğu çocuğu varsa bize ne? Hayret bir şey. Gitsin çocuğuna bak. Bir dakika sen. Nereden biliyorsun sen çocuğu olduğunu? Gece bizi mi dinledin kapıdan?
Yok canım Allah Allah abla duydum şey geçerken duydum yani ben. Hayır zaten o değil mevzu. Gerçekten senin en yakın arkadaşınla mı evlenmiş şimdi o? Ben orayı anlamadım. Neden? Neden? Başka insan mı bulamamış Allah aşkına? Ha? Pes yani. Resmen hainlik ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Ah canım anam ah. Hep söyledi, hep söyledi de. Demişti annem, demişti. O kıza güvenme, o Gülru'ya sakın güvenme. Evine sokma, o kızda bir hinlik var demişti ama.
Sırf o değil ki abla. Annem hiç kimseyi sevmezdi. Arkadaşımız olsun istemezdi hiç.
Oldu da ne oldu? Gördük işte. Gelmedi hiç yanıma.
Kim?
Annem.
Aa!
Sabaha kadar gözümü kırpmadım. Hiç gelmedi vallahi.
E tamam işte ne güzel. Susmuş sonunda. Oh, oh be.
Sus be terbiyesiz. O ne biçim laf öyle? Zaten ben burada vicdan azabından ölüyorum. Meğer beni uyarmaya çalışıyormuş kadın. Bağırıp çağırması hep ondanmış. Anlamamışım ben. Bak küstü bana.
Yok abla ben anladım niye gelmediğini. Kızdığından falan değil yani.
Neden?
E şimdi bana ihtiyacı yok diye düşündü muhtemelen. Baksana şimdi bak. İnci çekti gitti. E Naci'nin bütün maskesi düştü. Kimden koruyacak ki artık bizi yani?
Kızgın değil midir bana?
Mm-mm. Bence onun içi huzura ermiştir. Rahatlamıştır yani.
Bu ne olacak peki? Baksana ne hale getirdim.
Merak etme abla. Yaptırırız ne olacak?
Olmaz. Ben kimseye emanet edemem onu. Kimse elini süremez ona.
Ya ben? Benim de annem ya sonuçta.
Sen de süremezsin. Annem sana çok kızgındı zaten.
Aa, niye? Ne yaptım ki ben?
Esat olayında kızdı sana. Çok kızdı, ahlaksız dedi.
Ya. Madem öyle kalsın böyle. Kırık kırık.
Kız, Gülben. Aa bir dakika Gülben. Aa gel buraya.